10. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 130 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 130. Bin işçiye bir başçı lazımdır. Atasözünü yöneticilere itaat etmenin gerekliliği açısından yorumlayınız. Cevap: bir iş yerinde ne kadar çok işçi, çalışan olursa olsun onları organize edecek, yol gösterecek iyi bir yöneticiye ihtiyaç vardır. Bir işin planını çizen, programını izleyen, düzenli olarak gerçekleşme yolunu gösteren bir baş bulunmadıkça, ne kadar çok işçi çalışırsa çalışsın, iş başarıyla yürütülemez. Eğer üzerinize Habeşli ve burnu kulağı kesik bir köle, emir tayin edilse, sizi Allah'ın C.C. kitabı ile sevk ve idare ettiği sürece, onun emirlerini dinleyiniz ve itaat ediniz. İbn Mace, Cihad, 39, Buhari, Ahkam, 4. Yukarıdaki hadisi yöneticilere itaat ve itaatin ölçüsü açısından yorumlayınız. Cevap: günah olmadığı sürece yöneticilere itaat etmeliyiz. 10. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 130 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.